Güneş hakkında öncelikle öğrendiklerimizi bir tekrar edelim. Güneş bize ne kadar uzaklıktaydı Ferhat?
150 milyon kilometre.
150 milyon kilometre. Peki güneşin içerisinde neler vardı? Evet Songül.
Çekirdek.
Çekirdeği var. Bu çekirdeğin içinde ne var?
Helyum.
İçinde hidrojen ve helyum gazları var. Peki hidrojen mi daha çok, helyum mu daha çok Cumali?
Hocam helyum.
Helyum gazı %24, hidrojen gazı ise %74, %2 de diğer gazlar vardı.
74.
Peki güneşin bir neyi var dışında?
Hocam
Neylerden oluşuyor?
hemen güneş lekesi. Ya hocam katmanları.
Katmanlardan oluşuyor. Peki yüzeyinde neler var? Yüzeyinde, evet. Güneş lekeleri var. Bu güneş lekelerinin farkı ne? Diğer bölgelerden farkı ne? Salih?
Siyah ve soğuk olması.
Karanlık ve daha soğuk değil mi? Güneşin yüzeyindeki diğer kısımlara göre. Peki güneşin çekirdeği ne kadar sıcaklıkta Berat?
15.
15 milyon santigrat derece. Peki dış yüzeyi Ayşe Ravza? 6000 santigrat derece. Güzel. Onun dışında güneş lekelerini gözlemleyen bilim insanımız kim? Evet.
Hocam
Galileo Galilei. Peki bunları nasıl gözlemledi? Nasıl gözlemledi?
güneş
Güneşin dönmesi sonucu aslında değil mi? Güneş lekelerinin yerinin değiştiğini gözlemledi ve bunu da zaten teleskopla yaptı ama özel filtreli teleskopla. Çünkü güneşe bakarken neye ihtiyacımız var? Özel filtreli gözlüklere ihtiyacımız var. Bu şekilde de gözlem yapıldı. Peki Ay ile ilgili konuşalım. Ay ile ilgili Ay nasıl bir yapıya sahip öncelikle? Dış yüzeyinde neler var?
Hocam hava patlamıyor.
Dış yüzeyin, evet, atmosferi öncelikle ince, onu söyleyebiliriz. Yok denecek kadar ince. Peki yüzeyinde kraterler var. Bu kraterler nasıl oluştu? Nasıl oluştu? Evet.
Hocam bir şey oldu. Meteor.
Meteorların çarpmasıyla kraterler oluştu. Peki bu meteor çarpması sonucu oluşan çukurların izi neden geçmiyor? Evet.
Hocam rüzgar.
Çok güzel. Evet, ayda rüzgar yok, hava olayları yok. Bu yüzden oradaki yüzeyde düzelmiyor. Doğru mu? Peki neden hava olayları yok? Neden hava olayı yok ayda?
Öğretmenim atmosferi ince olduğu için.
Atmosferi yok denecek kadar ince olduğu için ayda hava olayları görülmüyor. Hatta o yüzden aya ilk ayak basan kimdi?
Neymar.
Neil Armstrong'un ayak izi hala nerede? Ayın yüzeyinde. Tamam, peki 3 kişilik bir ekip Ay'a gitmişti. Ferhat.
Hocam
Kimler bunlar?
Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins değil mi? Peki hangi araçla gidiyorlar bunlar? Hangi uzay aracı?
Apollo.
Apollo 11 ile gidiyorlar. Peki ilk ayak basan kim? Evet. Neil Armstrong. İkinci ayak basan? İkinci. Buzz Aldrin. Güzel. Peki ay bizden ne kadar küçük? Bizim kaçta kaçımız?
Hocam.
Hatırlıyor muyuz? Bizim kaçta kaçımız? Dörtte birimiz. Yani çeyreğimiz, doğru mu? Biz ayın kaç katıyız?
Hocam.
Evet. 4 katıyız. Güzel. Peki güneş bizim kaç katımız?
496.
Bizim. Ayın 436 katı, bizim ise
150.
100, evet, 109 katımız.
Hocam. 110.
Yaklaşık 109, 110 diyorduk. Güzel. Peki sonra ne öğrendik? Ayın evrelerini öğrendik. Ayın evreleri nasıl oluşuyordu? Hangi hareket sonucu oluşuyordu ayın evreleri? Ayın hangi hareket Ferhat?
Yeni ay.
Hangi hareketi sonucu? Ay ne yapıyor da ayın evreleri oluşuyor?
Hocam öbür dönme dolanma.
Miraç? Dünyanın etrafında dolandığı için, bir de güneşten aldığı ışığı bize yansıttığı için, doğru mu? Peki ayın ana evreleri nelerdi? Evet Fatih. Baştan başlayalım.
Son dördü.
Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün.
Son.
Peki bunların aralarında da ara evreler vardı sanki. Aralarında ara evreler var. Hilal ve şişkin ay, doğru mu? Peki iki ana evre arası Berat ne kadar sürüyor? Bir hafta sürüyor. Peki bu dolanmanın tamamı ne kadar sürüyor? Tamamı?
Hocam.
4 hafta sürüyor. Güzel. Peki bir de şunu söyleyelim. Mesela yeni aydan ilk dördüne geçerken ne kadar sürer dedik? Yeni aydan ilk dördüne, yeni aydan ilk dördüne geçiyor. Bir hafta sürer, değil mi? Peki hangi yönde dolanır? Hangi yönde dolanır? Saat yönünün tersine. Tamam, bir de sürelerden bahsedelim. Öncelikle güneşten başlıyorum. Güneş kendi etrafında ne kadar sürede döner? Kendi etrafında. Kendi etrafında
Hocam 5.
kaç günde döner? Kendi etrafında 25 günde döner. Bir de kimin etrafında dolanma hareketi yapıyordu güneş? Evet.
Dünyanın.
Dünyanın mı?
Hocam. Ayın.
Ayın.
Hocam. Samanyolu.
Samanyolu galaksisinin tabii ki etrafında dolanma hareketi yapıyordu. Şimdi dünyanın hareketlerine gelelim. Bir dönme hareketi yapıyor. Doğru mu? Kendi etrafında. Peki ne tarafa doğru? Ne tarafa doğru? Saat yönü tersine doğru. Peki ne kadar sürede yapıyor bu hareketi? Dünya kendi etrafında ne kadar sürede dönüyor İrem?
24 saatte dönüyor. Yani bu da bir gün demek oluyor. Peki dünya güneşin etrafında ne kadar sürede dolanıyor? Bir yılda dolanıyor. Peki ayı konuşalım. Ay kendi etrafında ne kadar sürede dönüyor? Kendi etrafında. 27 günde dönüyor. Dünyanın etrafında ne kadar sürede dolanıyor? 27 günde. Bu iki süre eşit olduğu için ne oluyordu? Bu iki süre birbirine eşit. Ne oluyordu?
Hocam dünyada hep aynı
Dünyadan baktığımızda biz ayın daima aynı yüzünü görüyorduk. Doğru mu? Ama farklı şekillerde görüyoruz. Onlar da ayın evreleriydi zaten. Bir de ne kaldı? Ay dünya ile beraber güneşin etrafındaki dönüşünü ne kadar sürede tamamlıyor Berat? Bir yıl, yani 365 gün 6 saatte tamamlıyor. Güzel. Aferin size. <laughs>